Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün size Aralık ayında nasıl ders çalışılır bundan bahsetmek istiyorum. Aralık ayının diğer aylardan farkı nedir? Öncelikle Aralık ayı yılın belki de en depresif ayıdır diyebiliriz. Neden? Hem yılın sonuna denk geliyor, hem havalar artık iyiden iyiye soğumuş oluyor. Yani Kasım ayındaki o hüznü de bıraktık, depresif bir döneme geçtik. Gökyüzüne baktığınızda tamamen gri bulutlar. Dolayısıyla insanın içini ağır bir şekilde depresif bir ortam kaplıyor. Bu şekilde ders çalışmak biraz zor olacak. O zaman ders çalışmak için bazı değişikliklere ihtiyacımız var. Dediğimiz gibi havalar biraz soğudu. Soğuk havada ders çalışmak, odanızı düşünün lütfen. Soğuk havada ders çalışırsanız eğer bu verimsiz olacaktır. Fakat evlerimizde işte kombiler yanar, kaloriferler yanar, sobalar yanar. Ev bu sefer de aşırı sıcak bir hale gelir. Hayır, bu da bizim uykumuzu getirir. O zaman bu ayda ders çalışmak için bir, odanızı sık sık havalandırıp odanızı ferah bir hale getirin. Gerekirse perdeleri örtün, ışıkları açın. O depresiflikten kurtulun ve bu şekilde ders çalışmaya başlayın. Bu depresifliğin yanında yılın sonu olmasının verdiği bir dezavantaj da var. Neden? Artık tüm yılın yükünü kaldırmışsınız. Yeni yıl gelse de bir rahatlasak diyorsunuz. Halbuki süreç devam ediyor. Değişen çok bir şey yok ama psikolojik olarak ne yazık ki var. Yani bu yılın yükünden kurtulmak istediğimiz bir aydayız. Dolayısıyla bu da bize ekstradan bir yük verecek. Ocak ayında bundan biraz daha kurtulacaksınız. 2024'ün vermiş olduğu o neşe ile ders çalışacaksınız. Bir müddet de öyle gideceksiniz. Peki şu anda bunu nasıl yapabiliriz? Biz ona odaklanalım. Sevgili arkadaşlar, dediğimiz gibi birçok depresiflik var. Odamıza geçtik. Işıklarımızı güzel bir şekilde ayarladık. Buna özellikle değinmek istiyorum. Neden? Gün içinde normalde evimizin ışıklarını yakmayız, odamızda ders çalışırız. Fakat dışarının o gri atmosferi yeterli ışık almamızı engelliyor. Biz ne yapalım? Bunu dedim ya, perdeleri çekip ışıkları yakıp o şekilde çalışalım. Ancak o zaman da sürekli olarak bir akşammış havasına bürünebilirsiniz. Bunun verdiği ayrı bir sıkıntı da var. O yüzden belli aralıklarla odanızı açın, havalandırın. Hiçbir zaman içerinin çok sıcak olmasına izin vermeyin. Bir diğer önemli husus, biliyorsunuz ikinci sınavlarınız yakında başlayacak. O zaman bu yükü şimdiden yaymaya başlamak lazım ki sınav haftası geldiğinde bir anda çok ciddi bir yükü omuzlamak zorunda kalmayalım. Lütfen şunu da unutmayın. Tüm dönemin konularından mesulsünüz bu sınavda. Dolayısıyla öğretmenlerinizin neler soracağını az çok biliyorsunuz.
Dönem başından itibaren olan konuları şimdiden hızlı bir tekrara başlayın. Bunun için hafta sonlarını mutlaka değerlendirin. Okula gittiğiniz dönemlerde yoğunluk olarak okulda gördüğünüz konuların tekrarını yapıyorsunuz. Öyle bir ders çalışma stratejisi kullanıyorsunuz ama hafta sonları biraz daha rahatsınız. O yüzden yazılı çalışmalarına özellikle hafta sonu ağırlık verin. Yazılılar geldiğinde biraz daha yükünüz azalmış olsun ve bu modunuzu lütfen sınavlar bitene kadar koruyun. Aralık ayının sonrasında yazılılarınız da başlayacak. Yani hatta bazılarınızın belki de Aralık ayı içerisinde sonlarına doğru başlayacak. O zaman yapmamız gereken şey o zamanın yükünü şimdiye de yaymak olmalı. Yani tam sınav haftası çalışacak değilsiniz. Böyle bir strateji uygularsanız şayet gerçekten de zorlanırsınız. Bir sürü ders var. O zaman o sınavları bu zamana biraz yaymak, genişletmek lazım. Neden? Çünkü ikinci sınavlar birinci dönemin tüm konularını kapsayacak şekilde. Tamam, ilk birkaç haftanın konuları kolay ya da öğretmenler artık onları zor sormayacak diye düşünebilirsiniz ama genel bir sınav olacaksınız. Bunu nasıl yayabilirsiniz? Tabii ki okula gittiğiniz günlerde öyle tahmin ediyorum ki o günün tekrarını yaptığınız için yoğun oluyorsunuz ve yazılılara çok fazla ağırlık veremiyorsunuz. Fakat cumartesi, pazar hafta sonlarını değerlendirerek bu yazılı çalışmalarını şimdiden başlatabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bunu yaptığınız takdirde sınav haftasına geldiğinizde çok büyük bir yük omuzlamak zorunda kalmayacaksınız. Bunlar sizin için önemli. Evet, söylediğimiz gibi Aralık ne yazık ki yılın en depresif ayıdır. Bunun birkaç tane sebebi var. Bunları size açıkladık. Sizler bu depresiflikten kurtulmak için mutlaka ve mutlaka bahsettiğimiz işte odanızın yeterli derece ışıklandırılması, havalandırılması, bu hususlara önem verin. Artı bu ay için özellikle size arkadaşlarınızla beraber çalışma yapmanızı da tavsiye edebilirim. Yani okulun kantininde, kafeteryasında ya da dışarıda bir yerde buluşarak grup çalışması yaparak. Neden? Bunu yaptığınızda o dışarıyla olan ilişkinizi biraz kesmiş oluyorsunuz. Biraz daha iç dünyanıza, daha doğrusu o grup içerisindeki iç dünyaya odaklanmış oluyorsunuz. O depresiflikten birazcık çıkmış oluyorsunuz. Aralık ayı bizim için önemli ama elbette ki bu aydan sonra biraz daha rahatlayacağız. Umuyorum ki hem sınavlar için güzel bir hazırlık geçirirsiniz hem de okul notlarınızı bu dönemde yükseltirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.